Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismihi sübhanehu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Aziz Sıddık kardeşlerim Re'fet, Mehmed Feyzi, Sabri. Allah onlardan razı olsun. Üstadımız mektuplarına özellikle bu aziz ve sıddık kelimesiyle başlar. Yani bütün talebeleri aziz ve sıddık olsun ister. Bu aynı zamanda bir duadır. Ve aynı zamanda bizim için de bir irşattır. Üstadımız bizlerin aziz ve sıddık olmamız noktasında gayret göstermemizi istiyor demektir. Şimdiki Üstadımız bu mektubu talebelerine hususen göndermiş. Özellikle çok önemli bir mektup. Çünkü gizli düşmanlarımız, yani bu gizli din düşmanlarımız, perde arkasında hareket edenler. Yani bunlar kimler olabilir? E, münafıklar. Münafıklar ve gizli komiteler. Bu münafık ve gizli komiteler İslamiyet'i yıkmak için iki tane planı her zaman uygulamaya çalışmışlar. Özellikle bu son iki asırda bu plan üzerinde gerçekten çok ciddi çalışma yapmışlar. Ve bu iki planla da gerçekten de muvaffak olmaya başlamışlar. Şimdi bu iki planda ilk başta bunu direktmen Kur'an-ı Kerim'e saldırarak yapmışlar. Bunu da İngilizler, İngilizler Kur'an'ı eline ararak, Kur'an'ı e, mecliste, kendi meclislerinde eline alarak bu Kur'an, bu kitap Müslümanların elinde bulunduğu sürece biz onlara hakiki hakim olamayız. Hakiki hakim olamayız diyor. Biz bu Kur'an'ı ya sukut ettirmeliyiz, haşa yanlış olduğunu bütün dünyaya göstermeliyiz. Bu imkansız. Veya veya bütün Müslümanları bu Kur'an'dan soğutmalıyız diyor. Yani elinde tuttuğu bu kitaptan soğutmalıyız diyor. Şimdi dikkat edilirse burada izlenen taktik şu. Birincisi kaynağın kendisini kurutmak. Kaynağın kendisi e, yüz yıl önce ya da iki yüz yıl önce kaynağın kendisi direktmen Kur'an olarak gözüküyor düşmanların gözünde. Ve bütün Müslümanların gerçek güç kaynağı, gerçek kuvveti de Kur'an'dan geliyor. Yani Kur'an Müslümanların ruhudur, aklıdır, kuvvetidir.
Şimdi o yüzden direktmen Kur'an'ı hedef alıyorlar. Ya biz bu kaynağı kurutacağız, yani Kur'an'ı kurutacağız veya Müslümanları bu kaynaktan uzaklaştıracağız, soğutacağız diyorlar. Ve gerçekten de hani birinci, birincisini duyan zaten üstadımız, bu sözleri duyan üstadımız mesela diyor ki işte üstadımızı galeyana getiren, müdafaya getiren, İslamiyet'in yayılması noktasında daha büyük bir gayrete getiren bu söz oluyor. Kur'an'ı söndürmeliyiz sözü oluyor. Üstadımız da diyor ki Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir nur olduğunu bütün kainata, bütün dünyaya göstereceğim diyor. Ve gerçekten de gösteriyor ve ispat ediyor. Şu anda da Kur'an üzerinde aynı saldırılar devam ediyor. Kur'an'ı söndürmeye çalışıyorlar. İşte ilk başta hadisleri söndürmeye çalıştılar. Ondan sonra meal dediler, Kur'an'ın etrafında dolaştılar. Ondan sonra şu anda da Kur'an'ın kendisine doğru tam bir saldırı var. Açık bir saldırı var. Eskiden gizli olan bu saldırı daha da açıktan yapılmaya başlandı. Şimdi ikinci plan, Kur'an, bu birinci planı gerçekleştirmek, yani Kur'an'ın yanlış olduğunu ispat etmek imkansız. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an'ı biz indirdik ve biz koruduk. bin dört yüz senedir de Kur'an-ı Kerim meydan okuyor. Eğer Kur'an'da bir şüpheniz varsa haydi bir mislini siz getirin, benzer bir kitap getirin diyor. İnsanların en zekileri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında yaşadığı halde ve edebiyatta da en ileri oldukları halde güzel söz söyleme sanatında Kur'an'a bir benzer getirememişler. Onun için kılıçla savaşmaya mecbur kalmışlar. Söz ile mukabele edemedikleri için kılıçla savaşmaya mecbur kalmışlar ve bu zamana kadar da Kur'an'ı hiç kimse söndürememiş ve kıyamete kadar da söndüremeyecekler. Kur'an'ı söndürmek imkansız. Ama önemli olan şu anda ikinci kısım bizim için bir de. İkinci kısımda da Kur'an'dan insanları soğutmaya çalışıyorlar. Yani tabileri, yani Müslümanları Kur'an'dan soğutmaya çalışıyorlar. Bu noktada çalışma ve gayret gösteriyorlar. Şimdi o zaman burada şöyle bir kaide ortaya çıkıyor. Bir, kaynağı kurutmak. İki, kaynak, kaynağı kurutamıyorsak insanları o kaynaktan uzaklaştırmak. Düşmanların, gizli din düşmanların, komitelerin iki planı. Bunu gerçekten çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bir, kaynağı kurutmak. O zaman için kaynak Kur'an'dı. Her zaman Kur'an. İki, eğer kaynağı kurutamıyorlarsa Kaynağı susturamıyorlarsa o zaman yapacakları iş insanların bu kaynağa ulaşmasını engellemek, insanları bu kaynaktan uzaklaştırmak. Şimdi Kur'an için uygulanan bu metot Risale-i Nur için de aynen uygulanmıştır. Şimdi nasıl uygulanmış? Şimdi üstadımızdan e, okuyalım. Okuduğumuz zaman aslında aynı metodun Risale-i Nur içinde uygulandığını gerçekten göreceğiz. Aziz Sıddık kardeşlerim Re'fet, Mehmed Feyzi, Sabri. Üstadımız bu üç talebesine özellikle bu mektubu gönderiyor. Bunlara hitap ediyor. Ben şiddetli bir işaret ve manevi bir ihtarla, yani Cenab-ı Hak kalbine ihtar etmiş, hatırlatmış. İhtarla sizin üçünüzden Risale-i Nur'un hatırı ve bu bayramın hürmeti ve eski hukukumuzun hakkı için, yani neredeyse üstadımız ağlayacak derecede bir ifade kullanıyor. Yani üstadımız kendisini parçalıyor. Yani üstadımız da aynı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi talebelerine karşı bir refeti var. Şiddetli bir şefkati var. Şiddetli bir merhameti var. Talebelerini de kırmak istemiyor. Onları da incitmek istemiyor. Ama burada o kadar güzel usulünce merhamet ederek, şefkat göstererek neredeyse ağlar derecede üstadımız diyor ki, yani öyle bir kibarca söylüyor ki, hem de yani aslında bu şey Cenab-ı Hak tarafından kalbine ilham edilen bir durum. Ben şiddetli bir işaret, yani öyle basit sıradan bir işaret değil, şiddetli bir işaret ve manevi bir ihtar Allah tarafından kalbine hatırlatılmış ya da mübarek bir zat tarafından onun tasarrufuyla kendisine ihtar edilmiş. Sizin üçünüzden Risale-i Nur'un hatırı, bak araya neyi kattı? Herkesin okuduğu, bütün nur talebelerinin okuduğu Risale-i Nur'u kattı. Risale-i Nur'un hatırı ve bu bayramın hürmeti. Demek ki o zaman bir bayram ya Ramazan bayramıdır ya Kurban bayramıdır. Muhtemelen Kurban bayramı gibi. Bu bayramın hürmeti ve eski hukukumuzun hakkı için. Yani sizinle geçmişten bugüne kadar o kadar hatıralarımız oldu, o kadar hukukumuz oldu, birbirimize o kadar hakkımız geçti. Ve eski hukukumuzun hakkı için çok rica ediyorum ki ya, üstadımız yalvarıyor, yalvarıyor. Yani tövbe haşa hata olmasın temsilde, yani ellerinizden ayaklarınızdan öperim. Yani talebelerine neredeyse bu derece bir tevazuyla yalvararak diyor ki, çok rica ederim ki dehşetli yeni bir yaramızın tedavisine çalışınız. Yani çok dehşetli bir yaramız var. Bu bu yaranın, bu yaranın tedavisine çalışınız. Özellikle bu hitabı Bediüzzaman Üstadımız kime yapıyor?
Kendisine canını feda edecek derecede kendisini çok seven üç tane hususi talebesine yapıyor. Bu talebeler Re'fet abi, Mehmet Feyzi abi ve Sabri abi. Bunlara yalvarıyor. Çünkü bu talebeler de Risale-i Nur'un gerçekten çok büyük talebeleri ve üstadımız burada bir sıkıntı fark ediyor, bir yara fark ediyor, onlara yalvarıyor. Dehşetli yeni bir yaramızın tedavisine çalışınız. Bu yara tedavi edilmezse Allah korusun hasta kaybedilebilir. Çünkü gizli düşmanlarımız, bu yarayı kim deşiyor? Gizli düşmanlarımız. Kimler bunlar? Masonlar, münafıklar ve gizli din düşmanları komiteler. Gizli din düşmanlarımız iki planı takip ediyorlar. İki planı. Nasıl bundan önce Kur'an'ı söndürmek için iki planı takip ettiler? Ya Kur'an'ı birincisi kaynak olan ya Kur'an'ı sukut ettirmeliyiz. İkinci planları neydi? Ya da Müslümanların e, Kur'an'dan uzaklaşmasını sağlamalıyız, soğutmalıyız. Yani bu Kur'an'ın yayılmasını engellemeliyiz. Yani birinci kaynak kurutulması, ikincisi o kaynağın insanlara ulaşmasını engellemeliyiz. Şimdi aynı şekilde iki planı takip ediyorlar. Yani bu iki planın temelinde şu var. Bir, birincisi kaynak kurutulacak. İkincisi kaynağın insanlara ulaşması engellenecek. Eğer kaynağı kurutamazsak kaynağın insanlara ulaşmasını durdurmalıyız diye bir planları var. Şimdi Üstad bunu Risale'de şöyle ifade ediyor. Birisi beni ihanetlerle çürütmek. Yani birincisi kaynağı kurutmak. Kaynak kim? Bediüzzaman Üstadımız. Bediüzzaman Üstadımızı ihanetlerle, yani suikastlarla, zehirlendirmelerle, haksızlıklarla, hapse atmalarla çürütmek. İkincisi, şimdi birinci kaynağı kurutmak. Bu noktada Cenab-ı Hak üstadımızı muhafaza etmiş. Ne kadar suikast yapsalar, ne kadar zehirleseler, ne kadar ihanet de etseler Cenab-ı Hak üstadımızın ömrünü uzatmış ve üstadımız eceli gelene kadar çok muvaffakiyetli bir şekilde hizmetini yapmış. Bu noktada nasıl Kur'an'ı söndüremedi dinsiz düşmanlar, üstadımıza da söndüremediler. Allah'a çok şükür Cenab-ı Hak eceli gelmeden onun canını almadı ve vazifesini tamamen yaparak, yaparak Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gitti. Ama şimdi ikinci düstur. Bu ikinci, ikinci plan. İkinci plan çok tehlikeli. Zaten Kur'an noktasında da bu ikinci noktada işte Müslümanları Kur'an'dan uzaklaştırmak ya da Kur'an'ın yayılması noktasında hep bu noktada e, düşmanları muvaffakiyet gösteriyor. Yani geçici bir muvaffakiyet olsa da bu noktada gerçekten e, bir e, başarıları var. Çünkü plan üzere gidiyorlar. İkincisi, Mabeynimizde bir soğukluk vermektir. Yani Risale-i Nur talebeleri arasında bir soğukluk vermektir. Üstadla talebeler arasında, talebelerle talebeler arasında bir soğukluk vermektir. Yani kaynaktan talebeleri uzaklaştırmak, kaynağı dağıtmak, kaynağı dağıtmak. Başta Hüsrev aleyhine bunu nasıl yapıyorlarmış? Bu kaynağın yayılmasını nasıl sağlayacaklar? Bu nasıl sağlayacaklar? İkinci planda, ön planda ne var? Hüsrev diye bir talebeyi hedef seçiyor gizli komite. Niye Hüsrev diye bir talebeyi hedef seçiyor? Çünkü Hüsrev, Hüsrev üstadımız, Hüsrev üstadımız Risale-i Nur'un bütün Anadolu'ya yayılmasını sağlayan Hüsrev üstadımız. Hatta Bediüzzaman üstadımız Hüsrev Efendi'yi, Hüsrev üstadımızı sürekli ehli dünyadan gizlermiş. Onun sebebi şu: Hüsrev, Hüsrev Efendi üzerinden, Hüsrev üstadımız üzerinden Risale-i Nur'un bütün Türkiye'ye, bütün her tarafa yayılmasını onunla sağlarmış. Ondan dolayı sürekli gizlermiş. Gizli düşmanlarımız da artık Hüsrev üstadımızı fark ediyorlar. Yani Bediüzzaman üstadımızın en has talebelerinden biri olarak Hüsrev üstadımızı fark ediyorlar. Artık hedefe, çünkü o kadar icraatları büyümeye başlıyor ki, o kadar göze batıyor ki hedefe kimi alıyorlar? Tamam, Hüsrev'i bitirmeliyiz diyorlar. Hüsrev'i hedefe alıyorlar. Ondan sonra başta Hüsrev aleyhinde, yani diğer talebeler aleyhinde de çalışmalar var ama başta Hüsrev aleyhinde, hedefte Hüsrev üstadımız var ve onun arkasında da diğer talebeler var. Bir tenkit. Bunu nasıl yapacaklar? Tenkit edecekler, eleştirecekler. Yani ileri geri konuşacaklar. Haklı, haksız, her türlü tenkidi yapacaklar. Bir tenkit ve itiraz, Hüsrev'e karşı çıkacaklar. Ya da Hüsrev'e, Hüsrev üstadımıza karşı çıkılmasını, itiraz edilmesini sağlayacaklar. Gizli düş, din, din düşmanları bunları kullanacak. Tenkit edecekler, tenkit ettirecekler, itiraz edecekler, itiraz ettirecekler. Ve gücenmek ile gücenecekler. Zaten bunlar gizli komite olduğu için gücenmiş gibi yapacaklar. Veya e, e, saf olan ehli imanı ona karşı gücendirecekler. Ve gücenmek ile bizi birbirimizden ayırmaktır. Evet, bunlar bunu nasıl yapacakmış? Aleyhine geçirecekler. Nasıl geçirecekler? Hüsrev Üstad'ı tenkit ettirecekler. Onu itiraz ettirecekler ve ona karşı insanları gücendirecekler. Ve bunun neticesinde ne olacak? Bizi birbirimizden ayırmaktır. Ayırmaktır.
Şimdi İngilizlerin bir taktiği var. Böl, parçala, yönet. Yani eğer yutamıyorsan, tek lokma yutamıyorsan, nasıl ekmeği dilim dilim yutuyorsak İngilizler de bu taktiği kullanıyor. Risale-i Nur'un Bediüzzaman Üstadımızdan sonra başında kimi görüyorlar? Hüsrev Efendi'yi. E biz, biz Bediüzzaman Üstadımızı yok edemiyoruz. Ona karşı o kadar suikast yaptık. O zaman ondan sonra Risale-i Nur'un yayılması noktasında en faal kim? Hüsrev Efendi. Onun aleyhinde çalışma yapacağız diyorlar. Ve talebeler arasında bir ayrılık çıkartmaya çalışarak böl, parçala, yönet, yok et taktiğini kullanmaya çalışıyorlar. Ve bunu da şu ana kadar gelinen duruma bakarsak maalesef ve maalesef şu anda gizli din düşmanlarımız bunda muvaffak olmuşlar ve başarı kazanmışlardır. Çünkü bu planı harfiyen uyguladılar maalesef. Ben size ilan ederim ki Hüsrev'in bin kusuru olsa, Üstadımız diyor ki ben size ilan ederim ki, ilan ediyor. Sadece sözle söyleyip geçmiyor. Yani bütün dünyaya ilan ediyor bunu. Bu bir ilandır. Duyu-, yani ben bütün dünyaya bunu duyuruyorum diyor. Ben size ilan ederim ki Hüsrev'in bin kusuru olsa, yani burada şunu demiyor. Hüsrev'in bin kusuru var ama ben gene affedem-, affediyorum demiyor. Faraza hani yok ama diyor. Hüsrev'in diyor bin tane kusuru olsa, dağlar gibi kusuru olsa Hüsrev'in, ben onun aleyhinde bulunmaktan korkarım. Ben kendi talebemin aleyhinde, talep, kim? Korktuğu şahıs kim? Bediüzzaman Üstadımızın kendi talebesi olan Hüsrev'in aleyhinde bulunmaktan korkarım. Ya Bediüzzaman Üstadımız hayatında korku nedir bilmemiş ki. Korkarım diyorsa bir düşünmek lazım. Üstad neyi kastediyor? Şimdi ben onun aleyhinde bulunmaktan korkarım diyor. Hiçbir şeyden korkmayan üstad Hüsrev üstadımızın aleyhinde bulunmaktan korkuyor. O zaman burada üstad Hüsrev üstadımızın şahsından korkmuyor. Kimden korkuyor? Allah'tan korkuyor. Allah'tan niye korkuyor? Ona bakalım. Hüsrev üstadımızın aleyhinde bulunmak ne manaya geliyor? Niçin korkuyor üstad? Ona bakalım. Acaba Kur'an'a ya da Risale-i Nur'a bir zarar mı gelecek onun aleyhinde bulununca? Ona bakalım. Çünkü şimdi onun aleyhinde bulunmak, şimdi yani Hüsrev'in aleyhinde bulunmak, Hüsrev'in karşısında bulunmak, doğrudan doğruya Risale-i Nur'un aleyhinde, Hüsrev'i karşısına alan kimi karşısına almış olur diyor? Risale-i Nur'u karşısına almış olur diyor. Risale-i Nur'u karşısına alanlar kimler? Dinsizler, münafıklar, masonlar, felsefeciler, ateistler, tabiat, tabiatperestler.
Kur'an düşmanları işte doğrudan doğruya Risale-i Nur'un aleyhinde. Onlarla aynı safta bulunmuş olur. Allah korusun. Bundan korkuyor üstadımız. Doğrudan doğruya Risale-i Nur'un aleyhinde, Hüsrev'in aleyhinde bulunmak diyor. Risale-i Nur'un aleyhinde bulunmaktır diyor. Ve benim aleyhimde ve kendi şahsının, yani Hüsrev'in aleyhinde bulunan bir şahıs aslında kimin aleyhindedir diyor? Benim aleyhimdedir diyor. Bana düşmanlık ediyordur. Nasıl Peygamber Aleyhisselatü Vesselam benim sahabeme düşmanlık eden bana düşmanlık etmiştir diyor. Aynen onun gibi burada da özellikle üstadımız başta Hüsrev üstadımız ve kendi talebelerini kastederek, özellikle Hüsrev'i üstadımızı kastederek Hüsrev'i karşısına alan beni karşısına almıştır. Ona düşmanlık eden bana düşmanlık etmiştir diyor. Ben onun aleyhinde bulunmaktan korkarım diyor çünkü. Doğrudan doğruya Risale-i Nur'un aleyhinde ve benim aleyhimde, bizi perişan edenlerin lehinde. Peki kimin ekmeğine yağ sürülecek Hüsrev'in aleyhine geçilirse? Kimin kime faydası dokunacak? Bizi perişan edenler. Kim onlar? Dinsizler, gizli komiteler, münafıklar, masonlar. Bizi perişan edenlerin lehinde, onların safında bir azim hıyanettir ki, üstadımız burada gerçekten ağır bir ifade kullanıyor. Allah bizi muhafaza etsin. Bizi perişan edenlerin lehinde azim bir hıyanettir ki, işte bu öyle bir hıyanet ki, bu öyle bir durum ki diyor, benim sobamın parçalanması. Yani bunu yapanlar bunun farkında olmayabilir. Yani mesela bazen insan basit bir iş yapar. Ya ben altı üstü bir tane düğmeye bastım der. Ne olacak? Altı üstü kırmızı bir düğme vardı benim elimde. Ben de şurada kırmızı bir düğme vardı. Ya Bediüzzaman Üstadımız bana dedi ki şu kırmızı düğmeye basma dedi. Ben de tuttum o kırmızı düğmeye bastım. Ama o kırmızı düğmeye basmakla ne oluyor? Atom bombası harekete geçiyor. Hiroşima ve Nagasaki yok oluyor. Yani üstadımız diyor ki o sizin basit gördüğünüz hadise var ya diyor, o yara, yara var ya diyor. Böyle dehşetli bir hadisedir. O kırmızı düğmeye sakın ha basmayın diyor. Basarsanız işte böyle büyük bir neticeyle karşılaşırsınız. Aman ha dikkatli olun. Bunu da Cenab-ı Hak nasıl gösteriyor Bediüzzaman Üstadımıza? Benim sobamın parçalanması gibi. İşte e, orada soba varmış. Soba.
Bediüzzaman üstadımız sobası durduk yere parçalanmış gibi acayip sebepsiz, yani acayip bir şekilde parçalanmış. Yani anlamsız, böyle beklenmedik bir şey ve de herhangi bir sebep yok. Yani soba çok e, şu sebepten şöyle oldu da böyle oldu da falanca filanca değil. Sebepsiz bir hadise başıma geldi. Yani durduk yere böyle bir hadise başıma geldi. Üstadımız da buradan hemen alacağı ihtarı, ibreti hemen alıyor ve bu mektubu da o yüzden yazıyor. Ve bana yapılan son işkence dahi, hatta Bediüzzaman üstadımızın maruz kaldığı o en, en son işkenceyi kastediyor. Bana yapılan en son işkence dahi bu manasız ve çok zararlı tesanütsüzlüğünüzden, yani talebeler arasında dayanışmanın olmamasından, hususen Hüsrev'in aleyhine geçilmesinden dolayı tesanütsüzlüğünüzden geldiğine kanaatim var. Üstadımız kendi kanaatini söylüyor. Dehşetli bir parmak buraya, dehşetli bir, bir parmak, yani bu gizli komitenin bir parmağı, bir adamı buraya hususen altıncıya karışıyor. Sanırım bu da altıncı koğuş. Demek ki talebelerin kaldığı bir altıncı koğuş var. Bir kişi oraya parmak karıştırıyor. Altıncıya karışıyor. Beni bu bayramda ağlatmayınız. Evet, başta söylemiştik. Üstadımız ağlamaklı bir şekilde yalvararak talebelerinin elinden ayağından öperek öyle şefkat, merhamet ve tevazu içinde talebelerine yalvararak diyor ki beni bu bayramda ağlatmayınız. Çabuk kalben tam barışınız. Çabuk kalben tam barışınız. Çabuk kalben tam barışınız. İnşallah bu dua hükmüne geçer. Said Nursî radıyallahu anhüm ecmain. Allah üstadlarımızdan ve talebelerinden razı olsun.